İyi bayramlar. Kurban bayramınız mübarek olsun. Vloguma hoş geldiniz şimdiden. İzlediğiniz için, izleyeceğiniz için teşekkür ederim. Keyifli seyirler olsun efendim. Şimdi biz bayramın ikinci günü akraba ziyaretlerine gidiyoruz. Öyle. Bugün de bir Pakize'yi hemen göstermem lazım. An itibariyle kamyona bindik. Yanımda yine Enes var. Bıktım senden. Bir selamünaleyküm de bakayım. Elif geldi bize erzak getirmiş. Allah razı olsun. Çünkü neden kamyonet var? Şöyle. Oradan da bize erzak yolladı. Gerçekten böyle Nazi kampına gönderilen yemek gibi. <laughs> Hava çok sıcak ve üstümdeki kalın. Malik deseydin ya bu kalın ince bir şey giy. Kötü kardeş. Ay, bir şu poşeti getir bakayım buraya. Su mu almış mı? Su da almıştır. Bıktım ben bu ikisinden de. Camiye bırakacağım yakında. Gözlüğümden takip edeyim. An itibariyle gözlük var. Çok sıcak. Uzun zamandır yüz makyajı yapmıyordum. Yüz makyajı yaptım. Çok garip hissediyorum. İlk defa gözümün altı beyaz uzun zaman sonra. 2-3 ay sonra. Çok sıcak. Elif'in gözlüğünü corladım. Malik nasıl olmuş? Çok beğendi. Artık sen kullan diyor. Evet, ilk durağımıza gelmiş bulunmaktayız. Enes'cim dış sesim olur musun? Nereye geldik? Amcamlara geldik. Büyük amcam. Ay yoruldum. Elif'in gözlüğünü taktım. Çünkü güneşli. Çünkü hava güneşli. Malik Beyler. Gerçekten yanımda biri var. <laughs> Sese çıkmıyor falan ama var yani. Şöyle oturduğumuz yerlere bakın. Bayramın dördüncü gününden merhabalar. Bugün Gamzem'le buluşacağım. Mutluyum o yüzden. Mükemmel kediler var burada. Görünüyorlar mı? Hemen. Şöyle burada da bir şeyler vardı. Gittiler.
Ay, Elif'in yine eşyalarını dızlamış bulunmaktayım. Çünkü evdeyim. Yani Düzce'deyken Elif'in eşyaları yok. Buradayken olabildiğince dızlamaya çalışıyorum. Kullanmaya çalışıyorum falan filan. Ay, burası serin. Hava çok sıcak. Dehşet sıcak hava. Güneş kremim de Elif'te. Aylar aylar sonra güneş kremi sürdüm. Şu an iyi hissediyorum. Bir rüzgar çıktı. Oh mis. Keşke kediler kendisi sevse böyle. Şu kadarcık bir kedi vardı. Ben gelince kaçtı. Sağ olsun. Bugün Pakizeliğim fel fena tuttu. Yani Allah'a kadar tuttum. Allık da Elif'in. <laughs> Ben allık kullanmıyorum. Sadece allık Elif'in. Diğer hepsi benim. Kapatıcı da Elif'in. Kapatıcı da sürdüm. Ay, işte boş muhabbet. <laughs> Gideceğim. Aylardır görmediğim arkadaşımla görüşeceğim şimdi. Kalkalım. An itibariyle evimize girmiş bulunmaktayız. Daha girmedik. <laughs> Ha, güzel bir gün. Ay, cumartesi düğün varmış arkadaşım. <laughs> Ona gideceğim inşallah. Amin. Çok iyi geldi canım arkadaşımla buluşmak. Yoruldum birazcık. Aslında. Ay. Bu şal da oldu mu olmadı mı hiç bilmiyorum. Kedileri çağırdım ama hiç gelmediler. Yapacak bir şey yok. Pıs, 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 pıs. Gelmiyorlar. Ay, çok yoruldum. Kalkayım eve çıkayım. Kendime bir soğuk kahve yapayım. <laughs> Falan filan. Bugün yine Pakize'yiz maşallah. Bebişimle buluştuk. Soğuk kahve içiyoruz. Sözde parka gidecektik soğuk kahve içerek. Parka gidemedik. Soğuk kahveler bitti. Rujum gitmiş. Bugün böyleyiz. Rujumu tazelemem lazım. Eve geldim. Eve geldim. Allah'tan misafirler vardı. Çok şükür. Ama başım nasıl ağrıyor. Nasıl? Makyajım iyi dayandı bence. Ben de iyi dayandım. Bir duş alsam mükemmel olacak. Direkt fıçık yatacağım. Evde misafirlerin olması işime gelmiş olabilir. Çok güzel bir gündü. Valla mükemmel. Nasıl aktı saat hiç anlamadım. Böyle canımın içine bebişimi görmek o kadar iyi geldi ki. Canım içine.
Dün ya da önceki gün Drak diye bir film izlemiştik ablamla. Yani çok da matah bir film değil. IMDb'si çok yüksekti. Pek sevdiğim tarz değil açıkçası. Birazcık bence içki özendirmesi olduğunu düşündüğüm bir filmdi. Ve zaten Alman filmiydi ve Almanlar içmeyi seviyor bildiğim kadarıyla. Hani filmde şey diyor, hani içkinin dozajını bilemezsen, yani aşırı aşırı içersen alkolik olursun ve işte dehşet kötü zararları var. Ama azı yarar, yani şey gibi azı yarar çoğu zarar falan diyor. Hiç hoşuma gitmiyor çünkü <laughs> yani belki de bir Müslüman olarak bakıyorum olaya. Hani işte içkinin zararlarına daha çok odaklanan biri olarak. Hani belki de Müslüman bakış açısıyla baktığım için bu kadar hoşuma gitmedi. Alman olsam belki de hoşuma gidecekti ama bence bir özendiricilik vardı. Kiralık Konağı okuyorum şu anda. İlk okuduğumda lisedeydim. Yani 1-2 bölüm okumuştum. Takribi 10-15 bölüm diye hatırlıyorum. Yanlış hatırlıyor da olabilirim. Sonra ders kapsamında okuduğum için sıkıldım. Yani çünkü ders için okuyacaktım ve hiç okuyasım gelmedi. Ödevler bana hep sıkıcı gelmiştir. <laughs> Şu an okuyorum. Gayet güzelmiş. <laughs> Hani o zamanki Zeynep'e belki farklı geliyordu doğal olarak. Çünkü aşina olduğum bir tür değildi. Kaç yıl olmuş? İşte 6-7 yıl olmuş. Şu anki Zeynep'e gayet normal geliyor. Hani hatta klişe bile geliyor diyebilirim. Hani çünkü çok fazla, yani hatırı sayılır derecede Türk Edebiyatı, işte Dünya Edebiyatı vesaire okuduğuma inanıyorum. Yani çok değil, belki çok çok az okudum. Hani bu kadar envai çeşit derya deniz eserler arasında belki %0.001'lik kısmını okudum. Ama benim için iyi bir birikim olduğuna inanıyorum. En azından şey yani aşırı kötü kitap okuduğumu da düşünmüyorum. Ya da işte aman bu kötü kitap kimse okumasıncı da değilim. Çünkü kötü kitaplar insanları iyi kitaplara yönlendiriyor. Bence yani kötüyü de görelim ki iyinin iyi olduğunu farkına varalım. Velhasıl kelam iyi ki şu an okuyorum. Yani bence kötü bir kitap değil. Türk edebiyatı severlerin seveceğini düşünüyorum. Çok başındayım daha. Yani kaç 3-5 bölüm falan okumuşumdur. Hani daha aşırı başındayım. Ama güzel yani. Gayet okunabilecek düzeyde. İçimizdeki Şeytan ve Acımak favorim. <laughs> Onların bir tık üstüne gelen bir Türk edebiyatı eseri okumadım. Eylül'ü çok seviyorum. Bunlar da tavsiye olsun.
Ne alaka ki yani Ramazan videosu. Hani arkadaşımla buluşmuşum, eve gelmişim falan. İçeride misafir varken benim şu an video çekmem mükemmel. <laughs> Ay, başım çatlıyor. Ben buraya niye geldim? Benim bir tane defterim var. Şöyle. İçinde işte sevdiğim şeylerden alıntılar falan yazıyorum. Bunların arkalarına da şöyle okuduğum, izlediğim şeyleri yazıyorum. Hani filmler, diziler, kitaplar vesaire, işte animasyonlar. O Drak'ı yazmadım, onu yazmaya geldim. Gelmişken de hazır türbanlıyım, hazır kapalıyım. Dedim bir video çekeyim. Ay siz de bana bir şey önerin. Hani 3-5 kişi izliyor görüyorum. Bunu kaç kişi izler bilmiyorum. Ama buraya kadar izlediyseniz bir ricam olacak. Bir şey önerin ya. Hani böyle çok sevdiğiniz, hani şey değil. İşte hayatınızın şusu, işte hayatınıza iz bırakan şu falan. Yani bu kadar iddialı cümlelerim yok benim sevdiğim şeyler için. Ama hani buna yakın hani kesinlikle izle ya kesinlikle oku ya da bence oku çok seversin dedi işte kitap, film. Hani dizi çok izleyebilen biri değilim ama dizi de koyabilirsiniz. Böyle yorumlara, altlara bir yerlere yazarsanız çok mutlu olurum. Bu hani etkileşim kasmak için değil, tamamen merakımdan, para kazandığım bir kanal değil zaten. Öyle çok mutlu olurum. Yazanlara şimdiden teşekkür ederim efendim. Eğer buraya kadar izleyen kişi Sezen ise kesin Sevmek Zamanı falan yazar aşağıya. <laughs> Onu çok övmüştü. İnşallah onu da izleyeceğim. Hatta Kürk Mantolu Madonna'ya benzeterekten anlattı diye hatırlıyorum. Hani işte orada da bir resme sevdalanan bir adam vesaire vesaire. Benzer yönlerini de anlatmıştı. Onu da inşallah bir gün izleyeceğim. Siyah beyaz izleyeceğim. Hani renkli versiyonu var mı bilmiyorum. Siyah beyaz film izlemeyi seviyorum. Bazı filmlere siyah beyaz aşırı yakışıyor. Mesela Bülbül'ü Öldürmek. Kesinlikle siyah beyaz izleyin derim. 12 Öfkeli Adam. Siyah beyaz mükemmel. Hani renklisi var mı bilmiyorum. Ben 2 kere siyah beyaz izledim. Çok güzeldi. Hani bence sıkıcı değil. Benim ablam sıkılıyor siyah beyazdan. Ben çok seviyorum. <laughs> Yani bence bazen de renklerin ruhları öldürdüğüne inanıyorum. Evet, bazen renkler bir ruh katıyor ama oynanmış renkler ya da sonradan eklenmiş renkler o ruhu öldürüyor diye düşünüyorum.
Öyle. Ben ve gereksiz düşüncelerim. <laughs> Bugün de bitirdik. Çok şükür elhamdülillah. İnşallah bir gün Şehrazat'a başlayacağım. Telefonumun 3 bölümünü indirdim. Aslında izlemedim. <laughs> Bugün o gün. Tamam. Bugün başlayacağım. Bugün başlamazsam yarın başlarım. Çünkü bugün çok yorgunum. Erken yatabilirim. Bakalım. Bir gün başlarız. <laughs> Uyumak istiyorum ben ya. Videomu izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın. Musmutlu geçsin günleriniz. Yarınlarınız dünlerinizden çok daha güzel, çok daha keyifli, çok daha umut dolu olsun inşallah. Çok daha huzurlu olsun. Ettiğiniz dualar hayırlı bir şekilde huzurla gelsinler. Amin. <laughs>